Dedik ya, Cenab-ı Hak ona اَرَأَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ اِلَٰهَهُ هَوَاهُ, şu hevasını ilah edineni gördün mü? Dedikten sonra Resulullah'a diyor ya اَفَ أَنْتَ تَكُونُ عَلَيْهِ وَكِيلًا, yani sen ona vekil olabilir misin? Ben onu hidayete getiririm, yola getiririm. Bu hevasını ilah edinme sürecinde Cenab-ı Hak onu öyle bir tıkar ki artık o tamamen lezzet odaklıdır. Tamamen lezzet. Sen ne yapsan ona bir şey, bir çare olamazsın. Bu demin de söylediniz ya, bir bakıma hangisi diğerini doğuruyor? Yani Cenab-ı Hakk'ı tanımadığı için, bilmediği için mi arzularının peşine düşüyor? Yoksa arzularının peşine düşmek istediği için Cenab-ı Hakk'ı tanımamayı, göz ardı etmeyi. Cenab-ı Hak diyor ki arzularının peşine düşmek istediği için bizi önce reddediyor, ayetlerimizi yalanlıyor ve bu tercih adım adım geliyor. O yüzden dedi ki وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذ۪ي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا. Bizim kendisine ayetlerimizi verdiğimiz o kişiyi onlara anlat. فَانْسَلَخَ مِنْهَا, o bu ayetlerden sıyrıldı. فَانْسَلَخَ. Üstelik bu kolay bir sıyrılma değil. Çünkü kalbinizle bütünleşen hakkın, doğrunun bizatihi kendisi olduğunu bildiğiniz bir şeyi göz göre göre uzaklaştırıyorsunuz kendinizden. Sizinle, fıtratınızla birebir örtüşen bir şeyden. O bakımdan inselaha demiş. Hayvanın postunu, derisini nasıl yüzmek bu kadar hayvana ait. O kadar onun her tarafını sarmış, sarmalamış, birebir eşleşmiş, bütün boşluklarını kapatmış. Ama buna rağmen ondan sıyrılmak, bir bakıma fıtratla zıtlaşarak hakkı reddetmek öyle kolay bir şey değildir. Bir insan Cenab-ı Hakk'ın yarattığı bir varlık olarak yine Cenab-ı Hakk'ın hak olarak öğrettiği öğreti ile böyle mutabakat arz eder. Kalpler bununla mutmain olur. Ama ben istikameti değiştirmek istiyorum. Ben artık ahiretten vazgeçip dünyaya yönelmek istiyorum dediği zaman bir kimse önce Cenab-ı Hakk'ı göz ardı etmeyi, yani ister açıktan inkar etmeyi, ister denklemin dışına alıp yokmuşçasına yapmayı, bunlar envai çeşit insan üretir, fasık üretir, kafir üretir ama neticede istikamet ve yol aynıdır ve birbirlerine yakın yolculuktadırlar. Veya münafık üretir, sözle hiçbir şeyi inkar etmez ama içten içe artık Cenab-ı Hak ile köprüleri atmıştır. O tercihini dünya olarak belirlemiş ve Allah'ın ayetlerinden sıyrılmıştır. İnselaha minha feetba'hu şeytanu, böylelerini Cenab-ı Hak şeytanın izlediğini, artık şeytanla onlar kanka olurlar. Elem tara enna erselna şeyatine alel kafirine. Görmedim, biz şeytanları kafirlere gönderiyoruz. Peki bunu yaptı. Cenab-ı Hak dedi ki وَلَوْ شِئْنَا لَرَفَعْنَاهُ بِهَا. Biz isteseydik o ilim ile, ayetlerimiz ile onu yüceltirdik. Hani o adamda Allah'ın ayetleri vardı, vermiş idik. Bunlardan sıyrıldı.
Bunlar ile yücelme imkanı vardı. Cenab-ı Hak diyor ki biz isteseydik yüceltirdik. Biz meşiyetimiz. Ama Allah bunu meşiyet etmez. Çünkü Cenab-ı Hak kişiye rağmen kişiyi belli bir istikamette zorlamaz. Allah neyi meşiyet eder? Kişinin dilemesini. وَمَا تَشَاءُونَ اِلَّا اَنْ يَشَاءَ Allah. Allah sizin dilemenizi ancak Allah Azze ve Celle dilemektedir. O yüzden dedi ki وَلَوْ شِئْنَا لَرَفَعْنَاهُ بِهَا وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَ اِلَى الْأَرْضِ. Ama o sonsuz bir beklentiyle yeryüzüne, yere yöneldi. وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَ اِلَى الْأَرْضِ. O sonsuz beklentiyle küçücük bir yere yöneliyorsunuz. Yaptığınız şey ne? وَاتَّبَعَ هَوَاهُ. Hevasının peşine düştü. İşte burada Cenab-ı Hak o temsili veriyor. Artık bu adam haktan özellikle bilerek, bile isteye, deriden sökülürcesine vazgeçmiş. Bu kadar iradesi keskin ve batıla sırf dünyanın lezzetlerini, zevklerini yaşayabilmek üzere sonsuz bir beklentiyle yönelmiş bir kimse. Bu artık Allah böylelerini hateme ala sem'ihi ve kalbihi ve ceale ala basarihi gışava. Kalplerini, kulaklarını mühürler, gözlerini artık perdeler. Sen ona hiçbir şey yapamazsın. O sadece böyle kokuyu arayan, lezzeti arayan artık bir köpek gibidir.
Dili dışarıda dolaşan.
Dili dışarıda böyle. Sen de elindeki poşette bir şey görmüştür. Tamam, artık sen ona bir şey yapamazsın. O kokuyu odaklanmış, kilitlenmiş ona gidiyor. Bütün çünkü hevası nereye gösterirse oraya gidiyor. Bazen böyle olur. Elinizde bir şey vardır. Gelir arkanızda böyle dilini çıkara çıkara. Üzerine yüklensen gitmez yani. Çünkü o yani belki bir iki adım geri kaçar ama yine dilini çıkarır ve senin peşini izlemeye devam eder. Bıraksan, terk etsen olmaz, yine takip eder. فَمَثَلُهُ كَمَثَلِ الْكَلْبِ. Onun misali kelbin misalidir. Burada hem teşbih yani işlevsellik var hem de tahkir de var. Çünkü insan olmayı ve insani meziyetleri akletmek, Cenab-ı Hakk'ı tanımak, Allah Azze ve Celle'nin vaat ettiği sonsuz geleceğe tutunmak, batılı yani çıkarın var diye batıla, çıkarın var diye nahak şeylere, harama uzanmaktan geri durabilecek bir algın var iken bundan vazgeçtiğin için sen artık bir köpek gibisin. Bundan sonra seni herkes kullanır. Ağzına bir parça eti kim verirse sen değil mi ki artık şeyin peşindesin, tadın peşindesin. O tadı nerede bulursan o yolu kat edersin. O yol doğru yolmuş, yanlış yolmuş, bunların temyizinden artık uzaksın. فَمَثَلُهُ كَمَثَلِ الْكَلْبِ اِنْ تَحْمِلْ عَلَيْهِ يَلْهَثْ اَوْ تَتْرُكْهُ يَلْهَث. Cenab-ı Hak dedi ki ذَٰلِكَ مَثَلُ الْقَوْمِ الَّذ۪ينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا. İşte ayetlerimizi yalanlayanların misali böyledir. Dolayısıyla kişi Allah'ı bilmediğin için, Cenab-ı Hakk'ı tanımadığı için hedonist olmaz. Cenab-ı Hakk'ı bildiği, tanıdığı ama isteyerek ondan kurtulmak istediği, onun üzerindeki buyruk hakkından sıyrılmak istediği, yani ben seni istemiyorum, tanımak istemiyorum. Niye? Çünkü senin hudutların var, sınırların var. Bu hudutlara ve sınırlara gelmek istemiyorum. Ama sen kulsun, sorumluluk tanımak istemiyorum, istikbar, büyüklenmek istiyorum.
Sorumluluk almak istemiyor, külfetten kaçıyor.
Allah Azze ve Celle benim mülkümde, benim yarattığım bedenle, benim sağladığım nimetler ile beni tanımamaya ve kendi arzularını gerçekleştirmeye yöneliyorsun. Buna da Cenab-ı Hak müsaade